İyi günler sayın izleyicilerimiz. Bugün de cheesecake tarifiyle karşınızdayız. İki paket yulaflı bisküvim var. Onları rondodan çekeceğim. İyice un kıvamına gelecek. Daha sonra tereyağı ekleyeceğim. Alt tabanını bu şekilde oluşturacağım. Bir de soğuk süt ekleyeceğim. Bundan bir e, kek gibi bir taban oluşturacağım. Çekelim. Evet, iki kaşık tereyağını ekliyoruz. üç yemek kaşığı da süt. E, toplamda üç yemek kaşığı tereyağı ekledim ben. İsteyen margarin de kullanabilir tabii. üç yemek kaşığı tereyağına altı yemek kaşığı süt ekledim. Bu hamur kıvamını alması için. Pastamızın tabanını oluşturacak çünkü bu. Ben bir kare borcamda yapacağım. Küçük kare borcam. Evet, güzel karıştırıyoruz. Evet, bir kare borcamımıza yulaflı bisküvi karışımı, süt ve tereyağı ile çırptığımız hamurumuzu borcama koyalım. Güzelce yayalım. Ben daha çok elimle bastırmayı uygun görüyorum. Evet, e, hamurumuzu güzelce kare bir borcama, küçük bir kare borcama yaydık. Güzel bastıra bastıra böyle bir kek tabanı gibi oldu. Pasta tabanı gibi. Şimdi kremasını hazırlayacağız. Kreması iki buçuk soğuk süt koyuyoruz ve ben e, cheesecake yapın karışımını, toz krema karışımını kullanıyorum. iki buçuk su bardağı süt toz krema karışımı ile çırpılacak. Daha sonra bir su bardağı, bir buçuk su bardağı yoğurt ekleyeceğim daha sonra.
Evet, döküyoruz paketi. Evet. Benim bu kullandığım markalardan herhangi bir e, reklam şeyi almış değilim. Ben hep kullandığım markalar, o yüzden hani şey, krema olarak Cheesecake Yap e, Doktor Oetker'in aldım krema olarak. Onu şimdi çırpıp e, hazırlayacağım. Instant krema, hemen pişirmeden kolaylıkla e, cheesecake yapımını sağlıyor. Daha sonra da üstüne pasta jölesi olan yine Doktor Oetker'in kırmızı berrak ve dayanıklı beş yüz milim suyla hazırlayan pasta jölesini koyacağım üzerine. Şimdi kremamızı hazırlayalım, çırpalım. Evet, pasta kremasını çırparken e, kabım biraz e, dar geldi. O yüzden sütler sıçrayınca lavaboda çırpmak zorunda kaldım. Şimdi biraz daha çırpalım. Bence oldu ama krema. Bir buçuk su bardağı da yoğurt ekliyorum e, çırptığım kremaya. E, bir su bardağını koydum. Bu da yarım su bardağı. Bir buçuk su bardağı. Kremayı tekrar çırpacağım. Evet, karıştıralım kremamızı. Hadi kaşıkla güzelce. Bakalım nasıl kıvam, kıvamı güzel olmuş. Şimdi yaptığımız pasta tabanına döküyoruz. Evet, güzelce düzeltelim. Düzeltelim, şöyle şekil verelim. Kenarlarını düzgünce, hava kalmayacak şekilde yayalım. İçine yoğurt koyduğumuz için kreması da çok hafif oluyor. Alttaki bisküviler de aynı şekilde buğday yulaflı bisküviler olduğu için çok hafif bir tatlı oluyor. Yazın özellikle serin, ferahlatıcı bir tatlı oluyor sıcak havalar için. Kremayı ben yoğurtla hazırladım. Bir buçuk su bardağı yoğurt koydum ama isteyen iki yüz gram labneyle de hazırlayabilir. Ee, hani öyle de güzel oluyor, hafif oluyor. Ben yoğurdum vardı, yoğurt koydum. Şimdi pasta jölesini hazırlayalım. Ben bunu kullanıyorum pasta jölesi olarak ama marketlerde satılan diğer jöleler de olur. Kırmızı renkte, hani farklı bir renk olsun elin üstünde. Ee, iki buçuk su bardağı suyla hazırlanıyor. Ben daha çok hani çok cıvık olmasın diye iki su bardağı su koyacağım.
Evet, pasta jölemizi e, üzerinde anlatıldığı gibi e, sekiz yemek kaşığı demiş. dört yemek kaşığıyla hazırlayacağım. Ve yarım bardak da suyunu eksik koydum. iki buçuk demişti. iki, iki bardak su koydum. Evet, dört yemek kaşığı toz şekerimizi bir paket pasta e, jölesine koyduk. iki su bardağı su ekledim. Aslında üzerinde iki buçuk yazıyor ama ben pastanın üzerinde çok sıvı bir e, jöle olsun istemiyorum. O yüzden yarım bardak eksik ekledim. Şeker erinceye kadar karıştırıyoruz.
Tamam.
Evet, pasta jölemizi de hazırladık. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha bir orta ateşte kaynadı. Ondan sonra aldım. Ben tencerede soğuması geç olacağı için karıştırdığım kabın, cam kabın içine döktüm. Böyle karıştırarak soğutmaya başlıyoruz. Biraz ılındıktan sonra, yani bir on beş yirmi dakika sonra kremanın üstüne dökeceğim. Çünkü çok sıcakken kremayı bozar. O yüzden biraz karıştırarak soğutuyorum. Evet, e, yaptığımız pasta jölesi de soğudu. yirmi dakika bekledik. Şimdi soğuyan pasta jölemizi evet, kremamızın üstüne döküyoruz hazırladığımız. Evet. Daha sonra buzdolabında bir gece dinlenmeye bırakıyoruz. Jöleyi dökmeden önce meyve de kullanabilirsiniz. Mesela muz dilimleri koyabilirsiniz. Mandalin dilimleri koyabilirsiniz. Şeftali dilim, dilimleri koyabilirsiniz. İşte yazın hangi meyve varsa ya da kışın hangi meyve varsa. Ondan sonra soğumuş olan jöleyi üzerine dökersiniz. Meyvelerin üzerine dökersiniz. Yine bir gece beklenince ya da dört saat buzdolabında bekleyince daha iyi bir kıvam alır. Evet, bir gece beklettikten sonra tatlımızı artık servis yapabiliriz. Ee, keselim bıçağımızla. Evet. Evet, şimdi bakalım kıvamına nasıl olmuş. Şöyle kesiyoruz. Bakalım kekimiz de güzel olmuş. Şöyle katman katman. Evet, ben tadına baktım. Çok lezzetli olmuş. Tavsiye ederim. Yapanların da şimdiden ellerine sağlık.